Merhaba arkadaşlar. Bugün bir şantiyeye gittim. Gördüğüm görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki iş güvenliği bakış açısından. Ee, hangi şartlarda çekildiğini bilmediği için arkadaşlar sürekli sesten şikayet ettiği için biz de görüntüler aldık. Seslendirmeyi e, ofisimizde yapalım dedik. Şimdi e, açıkçası bu şantiyede bir arkadaşım destek için çağırdı beni. Benim baktığım bir şantiye değil. E, buraya gittik. Açıkçası bana şantiyenin risk analizi için çağırdı e, arkadaş ama sonra buradaki tesisatçıya e, yaptığı işe özgü risk analizi istediklerini öğrendik. Ama gitip, gitmişken bir şantiyeyi çekeyim. Sizler de bir iş güvenliği uzmanı olarak böyle bir yere gittiğinizde nelere bakacağınızı görün diye de e, bir ufak bir e, e, video çekeyim dedim. Şimdi arkadaşlar birincisi e, olumlu neler, onlara bakalım. Olumlu bir tek gördüğünüz gibi şantiye alanının etrafı çevrilmiş. Biraz ileriden aldım çünkü e, başlangıç kısmında e, levhada aşağı yukarı neresi olduğu anlaşılıyor. Ben de istemiyorum bunu pek. E, şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Önce bir iskeleye bakalım. Bu arada bu şantiyenin şöyle bir durumu varmış. iki yüz senedir boşmuş. Tabii bunun da e, olumsuz etkileri var. Paslanma, yıpranma, bakımsızlık, döküntü, birçok olumsuzluk gördük. Önce dışarıdan şöyle bir görüntü aldım sizler için. Bir defa iskeleye bakalım. İskele bir defa tamamıyla uygunsuz. E, boyanmış iskele biliyorsunuz artık e, kullanılmıyor. Çünkü e, hasarları göstermediği için. E, yapısal olarak e, çaprazları, ara ana korkulukları gibi kısımları elbette var ama bu bizim için tek başına yeterli değil arkadaşlar. E, birçok e, eksik var. Bir defa en azından şu gördüğünüz kısımda stop demiri yok. E, tijleri idare eder. Tijleri çok sağlam. Dediğim gibi ya, olumlu ve olumsuz taraflar biraz iç içe. Şöyle biraz da ayrıntıya girelim. İyice yakından çekmeye çalıştım. Üst tarafta arkadaşlar e, burada calaskar mı dersiniz artık. E, vinç sistemi var. Bunun arkadaşlar tabi çatıya kadar çıkmadım. E, çünkü dediğim gibi arkadaşlar e, ben şantiyede dolaşmaya başlayınca biz test mekanik işine bakıyoruz deyince e, o kısımlarda kaldık. Burada özellikle bu tip şantiyelerde, mahalle arası şantiyelerde arkadaşlar e, bu tip bu tür vinçlerin bağlantıları çok zayıf, çok güvensiz oluyor. Sizlere tavsiyem kesinlikle bakmanız. İkincisi e, zaten e, bunları kullanan arkadaşların özellikle sepet kısmını, sepetli vinçlerde bu sepet kısmını E, içeri e, çeken arkadaşların emniyet kemeri takmasını mutlaka ve mutlaka tebliğ etmeniz gerekiyor. Askıya alma ihtimali var. E, ayrıca e, bu vincin zincirleri ne durumda, düzgün sarılmış mı gibi birçok etkene bakmanız lazım. Evet. Gördüğünüz gibi burada hmm, o salon kısmına denk geliyor bildiğim kadarıyla. Korkuluksuz boşluklar var ciddi bir şekilde. Şöyle bakalım, bütün katlarda var zaten. İçeri girdiğimizdeki görüntü arkadaşlar, ilk karşılaştığımız tabii ki uygunsuz paslanmış bir merdiven. Ee, ihtimalen e, şantiye tekrar başlayacak çünkü. Burada e, kullanılacak e, spa veya masa tipi iskele dediğimiz iskele hmm, ki bu da uygunsuz zaten. Bununla alakalı arkadaşlar şantiyede çok sorun yaşıyoruz biliyorsunuz. Bunun aslında e, karşılığı olup tamamıyla e, alt yürüme platformunun kapalı olması lazım ama maalesef tek kullanıyorlar. Şöyle devam edelim. Bakın dediğim gibi zaten tamamıyla uygunsuz, merdiven uygunsuz. Şöyle iskeleyi bir de size içeriden göstereyim. Gördüğünüz gibi her tarafı paslanmış zaten. İhtimalen uzun süredir durduğu için ama zaten dediğim gibi boyalı iskele bile artık sorun biliyorsunuz. Ee, ara boşluk çok fazla yok gibi geldi bana. Ee, dediğim gibi ama bakın bitiş noktası boş. Mutlaka buraların kapatılması lazım. Yani iskelenin değiştirilmesi lazım ayrı ama e, illa da böyle kullanacağız diye ısrar ediyorlarsa da en azından boşlukların kapatılmasını istiyorum. Bu arada tek hoşuma giden tijleri. Tijleri çok sağlamdı. Yani duvara bağlantı noktalarından bahsediyorum. Evet. Şu ara boşluk yani bir insan düşebilir bence. Bu tür çalışmalarda arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yukarıdan aşağı birer dikey yaşam hattıyla çalışanların e, iskelede çalışması gerekmekte. Onu da sizlere söyleyeyim. Evet. Gördüğünüz gibi ara korkuluk, ana korkuluk, çaprazlar, e, yürüme platformları uygun ama merdiven de yok, iç merdiven. E, iskele böyle bir iskele işte. İçeri girelim arkadaşlar. Asansörlerin önü kapalıydı arkadaşlar. Ama dediğim gibi biraz bakımsız olduğu için buradaki özellikle tel örgülü kısımda çok ciddi derecede atıkların biriktiğini gördük. Gördüğünüz gibi burada duvar açılmak için kırılmış e, tuğla parçaları yerlerde takılıp düşme riski. E, hatta bunların sivri kenarları bile var. Bunların da kesinlikle düzeltilmesi lazım. Biraz önceki gördüğümüz vincin e, sepet kısmı, bağlantıları, kancası, aman ha aman dikkat edin. Zaten hani vincin durumu da uygun değil arkadaşlar. Tutan kişi paslı, keskin köşeleri var. Dediğim gibi arkadaşlar bunları kullanan arkadaşları, bunu içeri alan arkadaşların E, kesinlikle emniyet kemeri takmasını mutlaka ve bu emniyet kemerinin dış mesafeye gelmeyecek e, uzunlukta olmasına mutlaka dikkat edin arkadaşlar. De, zincir kısmında gördüğünüz gibi e, halatı da, çelik halatı da uygunsuz zaten. Deformasyona uğramış. Boşluklar var gördüğünüz gibi. E, bahçe kısmında arkadaşlar gördüğünüz gibi e, batma riski oluşturabilecek e, demirler var. Bunların da biliyorsunuz plastik tapayla kapatılması lazım. Şu anda orada iş yok gibi görünüyor ama şantiye aktif hale geldiğinde oradan e, malzemeleri aşağı vermek gibi durumlar olabilir. Kesinlikle diğer takımı aşağı zaten görüntü facia arkadaşlar. Yangın riski, e, hijyen riski, her şey. Dediğim gibi uzun süredir atıl bırakılmış. Arkadaşlar şantiyelerde şu tipten sivri demirlere çok rastlarsınız. Bunlara mutlaka ve mutlaka müdahale ettirin. Spiralle kesilmesini sağlayın. E, gerçekten çok çok gizli tuzaklar. Dikkat de çok çekmiyor. Zaten hani çok e, uzun olsalar belki görünürlerdi ama e, biraz kısa olduğu için de dikkat çekmiyor ama saplama batma riski çok yüksek arkadaşlar. Mutlaka bunlara müdahale ettirmenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar burada iki, bir yangın merdiveni, bir normal merdiven, iki merdiven gördüm. Dediğim gibi çok güvenli bulmadığım için üst katlara çıkmadım. Daha doğrusu bu kısımdayken tam dolaşmaya başladığımızda arkadaş biz buranın mekanik işlerini yapacağız dediği için ee, ve kendilerinde mekanik işiyle alakalı hiçbir alet edevatı, olma, edevatı olmadığı için risk analizini tamamlayacak obje yoktu elimizde. Biz şantiyeyi dolaşalım dedik. Bir defa e, merdivenlerin hiçbirinde, burası biraz karanlık ama şöyle belki zorla görünüyor. Korkuluk yok. Aydınlatma yapmaya çalışmışlar. Ama aydınlatmanın bağlantıları çıkmış. Dediğim gibi uzun süredir atıl duran bir şantiyeden bahsediyoruz. Aynı şekilde buradaki merdivenlerde bakın arkadaşlar, korkulukları yok. Ee, düşme sebebiyet verebilecek boşluklar var. Şurada arkadaşlar, buradan belki biraz bulanık görünüyor ama şöyle biraz düzeltmeye çalışayım. Şurada şaft boşlukları var arkadaşlar. Yukarı kadar çıkan. Burada birkaç tane e, ahşapla kapatıp desteklemişler ama e, bu yukarıdakilerinde e, bu kapaklar da yoktu. Buradaki arkadaşlar mekanik işini buradan yapacaklarını öğrendiğimde bununla ilgili kesinlikle tedbirler almaları gerektiğini söyledik tabii ki. Gördüğünüz gibi merdivenleri de bu. Sonra ilk zaten şantiye şuradan girmiştim arkadaşlar. Bir defa şurada başka bir şantiye var bu arada yanında. Yeni yapılıyor. Ee, yaklaşık herhalde beş altı metrelik bir boşluk var. Şurada buradaki arkadaşa buradaki korkulukların e, uygunsuz olduğunu, kesinlikle e, tamir edilmesi ve düzeltilmesi gerektiğini e, tebliğ ettik. E, yani çok çok önemli arkadaşlar. En ufak bir boşlukta. Çünkü yan şantiyede çalışanlar da bazen buradan geçme ve yukarıdan aşağı kontrol amacıyla bakma ihtimalleri var. Kesinlikle düzeltmek istedik. Arkadaşlar başka bir şey söyleyeyim. Burada bu fil hortumlarla alakalı e, uyarılarımız var. Fil hortumları e, insanları e, özellikle üst katlarda fırlatma ihtimali var. Lütfen e, fil hortumlarla ilgili özellikle çalışmalara çok dikkat edin. E, özellikle kenar kısımlarda çalışanları e, dış kısma atma ihtimalinden dolayı fil hortumu kullananların e, mutlaka beton dökümü sırasında güvenli bir şekilde bağlanması için gerekli e, tedbirlerin alınmasını sağlayın arkadaşlar. Dediğim gibi yürüme yolu gördüğünüz gibi bozuk. Geçiş yolu üzerinde gördüğünüz gibi bakın böyle daha net görülüyor. Boşluklar var. Çok uygunsuz. Kesinlikle fil hortumunu da zaten dediğim gibi gerekli önlemlerin alınması lazım. Ayrıca şantiye giriş yürüme yolunda takılmaya, düşmeye vesaire bir sürü olumsuzluklar var. Evet arkadaşlar, kısa bir video ama hani en azından kafanızda bir şablon oluştursun diye çektim. İnşallah faydalı olmuştur. Tabii inşallah buradaki arkadaşlar da çalışmaya başlamadan önce gerekli düzeltmeler yaparlar. Bu arada e, kötü bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Buraya bir e, iş güvenliği anlaşması yaptıkları bir yer varmış meğersem. Yani üst işverenin, dediğim gibi beni çağıran arkadaşın firması burada alt işveren ve mekanik işlerini yapacakmış. Ee, daha sonra arkadaşla görüştüğümüzde ya dedim inşaata bakan bir e, firma var. E, ben şaka yaptığını düşündüm ama gerçekten varmış. E, peki hiç gidip gelmiyorlar mı? Yok. Ya arkadaşlar ya iş güvenliği ciddi bir iş. Yani bilmiyorum, ben çok üzülüyorum. İş güvenliği çok çok ciddi bir iş. Buraya bakan uzman arkadaşın veya e, firmanın neyse e, bu şekilde bir şantiyeyi görmemesi, bakmaması çok çok yadırganacak bir durum. Çok üzücü bir durum. Burada herhangi bir durum meydana gelse, bu arada burası mahallenin direkt içinde. Hani e, uzak bir yer olsa belki dersiniz ki dışarı, dışarıdan siviller de girdiğinde can sıkıcı durumların ortaya çıkabileceği bir yer. Ee, İnşallah buraya bakan arkadaş da gerekli tedbirler alması gerektiğinin farkındadır. İnşallah faydalı bir yayın olmuştur arkadaşlar. Hepinize kazasız ve mutlu günler diliyorum. Teşekkür ederim.